Evet arkadaşlar, şimdiki dersimiz fermantasyon. Fermantasyon anaerobik solunumdur. Hücrenin sitoplazmasında meydana gelir. Fermantasyon sonucu oluşan ürünler canlıdan canlıya çok az değişiklik gösterir. Bakterilerde, maya mantarlarında, omurgalıların çizgili kaslarında ve bazı tohumlarda meydana gelir. Glikozla başlarız fermantasyona. Denklemimiz glikozla, yani 6 karbonla başladık. ATP'den fosfat aldık ve ADP'ye dönüştü. Tekrar 6 karbonla devam ediyoruz. ATP'den gene ADP'ye dönüşüyor fosfat alıp. Dolayısıyla sonucunda 2 fosfatlı bir 6 karbonumuz oluyor. Bu da bölünür. 2 fosfatlı 3 karbon ve 2 fosfatlı 3 karbon şeklini alır. Daha sonra dışarıdan aldığımız 2 fosfatla yoluna gene devam eder. 3 karbonlu 2 fosfat ve 3 karbonlu 2 fosfat olarak. Denklemin bir tarafında da NAD, NADH2'ye dönüşür. Ve gene de bu dönüşümün sonucunda da 3 karbon 2 fosfat yoluna devam eder ve 2 ADP 2 ATP'ye dönüşür. Aynı şekilde yukarıda da 2 ADP 2 ATP'ye dönüşür ve böylelikle 4 tane ATP'miz oluşur ve en sonunda da pürüvat halini alır. Fermantasyonun sonucunda 4 ATP, 2 tane pürüvik asit, 2 tane de NADH2 oluşur. Şimdi alkol fermantasyonuna bakıyoruz. Alkol fermantasyonu bira mayası, maya mantarı ve şarap bakterilerinin gerçekleştirdiği bir fermantasyondur. Denklemimiz 2 tane pürüvik asitle başlar. 2 pürüvik asit daha sonra 2 tane karbondioksit çıkartır ve asetaldehite dönüşür. Gene 2 tane. Daha sonra 2 tane NADH2 hidrojenlerini verir ve 2 tane AD'ye dönüşür. En son olarak da etil alkol ortaya çıkar. Bu gördüğümüz denklemde yani C6H12O6 yani glikoz artı 2 ATP, 2 tane karbon dioksit ve C2H5OH ve 4 tane ATP ile ısıya dönüşümü. Bu da fermantasyonun tekrardan denklemidir. Laktik asit fermantasyonuna baktığımız zaman gene pürüvik asitle başlar ve 2 tane NADH2'yi hidrojenleri verdikten sonra 2 NAD'ye dönüşür ve en son itibariyle de laktik asit oluşturulur.
Şimdi fermantasyonla ilgili bir soru çözelim. Sorumuzda bir denklem verilmiş ve denklemin başlayan molekülünü istiyor. Denklemimiz 2 karbondioksit, 2 tane C2H5OH ve 4 ATP artı ısı çıkaran bir denklem. Bakıyoruz yağ asitine. Yağ asiti bir enzimdir. Dolayısıyla cevaplarımızda bu yok. Nişasta ile başlayamaz. Çünkü hayvan hücresinde böyle bir şey mümkün değil. Pürüvik asit daha çok sonuçta elde ettiğimiz bir şeydi. Yine etil alkol sadece alkol fermantasyonunda elde ettiğimiz bir şeydi. Ve en sonuna baktığımızda glikozla başlıyor. Yani C6 H12 O6 artı 2 ATP başlangıcı. Evet.